Şimdi günümüzde e, maalesef felçli insanların sayıları arttı. E, siz çok daha hakimsiniz bu duruma. Bunun nedenleri nedir? Felçli insanların sayısında gerçekten bir artış var. Nedenleri öncelikle karşımıza çıkan bir yüksek tansiyona bağlı, kafa travmalarına bağlı travmaların birçok çeşitleri var. Şeker e, hastalarında damar tıkanıklığına bağlı. Nedir bu yüksek tansiyon ve şekeri olan hastalarda? Covid döneminde edinilen olumsuz alışkanlıklar, Covid döneminde yaşadığımız o hastalık dönemi, kandaki fibrinojen değerlerinin yüksekliği, sonrasında hareketsiz bir yaşam, sonrasında insanların tansiyon, kalp ritim bozukluğu ve şekerlerinin kontrol edilmemesi, bunların hepsi beyinde hem kanama şeklinde hem de beyinde damar kanıtlı şeklinde kendini göstererek insanlarda felç olarak kendini gösterebiliyor. Bunun yanında beyin tümörleri, beynin damarsal anomalileri bunlar da yine insanlarda ferişik olarak kendini gösterebilen nedenler arasında sayılabilir.